Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde kesirleri sıralama yapacağız. Kesirleri sıralayacağız. Ee, burada kesirleri sıralarken burada gördüğümüz gibi ben üç duruma ayırdım. Paydalar eşit kesirleri sıralama, payları eşit kesirleri sıralama ve payları ve paydaları eşit olmayan kesirleri sıralama. Payları eşit, e, paydaları eşit kesirleri sıralamadan başlayalım. Paydaları eşit üç bölü beş, bir bölü beş, birinci örnekten başladığımızda A, B, C diye yazdık. üç bölü beş, bir bölü beş ve iki bölü beş. Şimdi bunların paydaları hepsine dikkat edersek beş. Burada e, bu kesirlerimizin ilk örnekte modelini çizebiliriz. E, hepsine aynı büyüklükte bir e, pasta veya ekmek de diyebiliriz. Aynı büyüklükte bir model çizeceğiz. Önemli olan bu. Bunların ifade ettiği birimleri belirlemek için ne kadarı bir bütünde ne kadarı ifade ediyor belirlemek için çizeceğiz. Hepsini eşit ayırmaya çalışıyorum. beş parçaya ayıracağım. Yani beş parça tam eşit olsun. beş parçaya ayıracağım. Ve kimisinde üç, kimisinde bir, kimisinde iki parçayı boyayacağız. Hepsi aynı arkadaşlar. Aynı model. Bakın şimdi burada birincisinde bu örneği yapıyorum. Ondan sonra e, daha yapmayacağım model. Sonra direkt e, işlem yapacağız. üç bölü beş bu modelimiz için. Bu bir bölü beş bu modelimiz için. Bu da iki parçasını boyayacağız. iki bölü beş bu modelimiz için. Şimdi sıralama büyükten küçüğe, küçükten büyüğe diye söylenebilir. Şimdi izlediğimiz zaman e, birinci modelimizde daha çok e, alan boyalı olduğu için en büyük üç bölü beş. Buradan sonra iki, e, üçüncüsünde yani iki bölü beş olan modelimiz ikinci sırada. En az da bir bölü beş olan modelimiz. O halde burayı incelediğimiz zaman paydaları eşit. Paydaları eşit olan kesirlerde notumuzu da buraya not diye e, aldım. Paydaları yani altları eşitse paydaları eşit kesirleri kesirleri sıralarken sıralarken payı büyük olan büyüktür. Payı büyük olan büyüktür. Küçük olan da küçüktür.
Küçük olan küçüktür. Yani e, payı küçükse kesir de küçüktür diyoruz arkadaşlar. Şimdi birinci modelimizi yaptık, sıraladık. üç bölü beş, iki bölü beş, bir bölü beş. Hepsinin alt tarafı beş. Üstlerine bakacağız. Üstü büyük olan daha büyüktür dedik. Paydaları eşit kesirleri bu şekilde sıralayabiliriz. Şimdi o halde bunu direkt sıralayabiliriz. üç bölü on, dokuz bölü on, beş bölü on. dokuz bölü on büyüktür beş bölü ondan. O da büyüktür üç bölü ondan diye sıralayabiliriz. bir tam iki bölü yedi, üç tam bir bölü yedi, bir tam dört bölü yedi. Burada da tamlı e, kesirlerimiz var. Tam kısımlarına bakarız burada arkadaşlar. Tam kısmı büyük olan zaten en büyüktür. Bunun içinde üç tam var. En büyüğü üç tam. üç tam bir bölü yedi. Önce tam kısmı karşılaştırıyoruz. Tam kısmı büyük olan daha büyüktür. Peki diğerinin ikisi de tam kısmı bir. O halde tam kısımları aynıysa direkt kesir kısımlarından dört bölü yedi iki bölü yediden büyüktür diyoruz. üç tam bir bölü yedi büyüktür bir tam dört bölü yediden. O da büyüktür bir tam iki bölü yediden diye sıralayabiliriz arkadaşlar. Bu da üçüncü sıralamamız diyoruz arkadaşlar. Bunu sıralamış olduk. Paydaları eşit. Payları eşit olan kesirleri sıralama. A şıkkında e, bilerek tam çıkacak örnekler yazdım. Yani altıyı üçe böldüğümüzde e, bu sefer payları eşitlere bakıyoruz. altıyı üçe böldüğümüzde altı bölü üç ikidir arkadaşlar. altıyı ikiye böldüğümüzde üçtür. altıyı bire böldüğümüzde altıdır. Şimdi burada niye bunu yazdık arkadaşlar? altıyı bire böldüğümüzde payları eşit direkt sıralama yapmamız için buradan kuralı göstermem lazım. Model de çizebiliriz ama buradan bu şekilde e, yürümek istedim. altıyı bire böldüğümüzde altı. Şimdi hepsinin üstü altı, bu da altı, bu da altı, bu da altı. Altlarına baktığımızda bu bir, bu iki, bu üç. altıyı bire böldüğümüzde altı çıkmış. altıyı ikiye böldüğümüzde üç çıkmış. altıyı üçe böldüğümüzde iki çıkmış. En büyüğü altı bölü bir büyüktür. Sonra altı bölü iki. Sonra altı bölü üç. Şimdi burada dikkat edelim arkadaşlar. Not yazalım oraya, o, oraya o halde. Payları eşitse, payları eşit olan kesirlerin olan kesirlerden payları eşit olan kesirlerden paydası, yani alt tarafı küçük olan, paydası küçük olan küçük olan kesir daha büyüktür.
Daha büyüktür. O halde buradaki nottan ilerleyerek, buradaki örnekten de ilerleyerek burayı sıralayabiliriz. Paylar aynı. Paydası küçük olan, paydası küçük olan üç bölü iki büyüktür üç bölü altıdan, o da büyüktür üç bölü sekizden diyoruz. Sonra gelelim bu örneğimize. Burada dört tane kesirimiz var. beş en küçük paylar aynı, hepsi beş. Paydası küçük olan daha büyük olacak. beş bölü yedi büyüktür beş bölü sekiz, o da büyüktür beş bölü on birden, o da büyüktür beş bölü on ikiden. Burada herhangi bir tanesinde e, burada herhangi bir tanesinde yani büyükten küçüğe değil de küçükten büyüğe sıralayın diyebilir. Arkadaşlar küçükten büyüğe de sıralayabiliriz. üç bölü sekiz küçüktür üç bölü altı küçüktür üç bölü ikiden. Ters çevirdiğimizde oluyor arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Ne payları ne de paydaları aynı. Eşit değiller. iki bölü dört, üç bölü sekiz, altları dörde sekiz, ikiye üç. Eşit değiller. Burada e, şimdi buradaki örneğimizde de şunu yapmamız gerekiyor. Payda eşitleme, yani genişletme yaparak bir kesrimizi genişletme ya da başka bir kesrimizi sadeleştirme yaparak oluyorsa sadeleştirme yaparak e, altlarını aynı yapmaya çalışabiliriz. iki bölü dört, üç bölü sekiz ile e, paydaları aynı hale getirilebilir. iki bölü dördü iki ile genişleterek alt tarafını sekiz yapabiliriz. iki kere iki dört, iki kere dört sekiz. Bakın bu dört bölü sekiz, bu da üç bölü sekiz oldu. Yani dört bölü sekiz üç bölü sekizden büyüktür diyoruz. Biz dört bölü sekize kimin yerine yazdık? iki bölü dördün. Yani iki bölü dört büyüktür o halde üç bölü sekizden diyoruz arkadaşlar. Bunu bu şekilde sıralamış olduk. Buradaki notumuzda da şunu söyleyebiliriz. Ee, paydaları paydaları eşit olmayan eşit olmayan kesirlerin paydaları paydaları eşitlenebilir dedik. Bunu da yazmış olduk. Eşitlenebilir. beş bölü on iki, dört bölü altı. Burada beş bölü on ikiyi ve dört bölü altıya baktığımızda dört bölü altıyı iki ile genişletebiliriz. Paydasını on iki yapmak istiyorum çünkü. dört kere iki sekiz, iki kere altı on iki. sekiz bölü on iki, beş bölü on iki. Şimdi hangisi daha büyük? sekiz bölü on iki daha büyük. beş bölü on iki küçüktür sekiz bölü on ikiden. sekiz bölü on iki kimdi aslında? dört bölü altı idi arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Şimdi gelelim diğer örneğimize. iki bölü üç, dört bölü on iki, bir bölü dört. Üçlü paydalarının hepsini on ikide eşitleyebiliriz arkadaşlar. iki bölü üç, dört ile genişletelim. Paydasını on iki yapmak için dört ile genişletme yapabiliriz. dört kere iki sekiz, dört kere üç on iki. Bu sekiz bölü on iki oldu. Bu bir bölü dördü, bir bölü dördü üç ile genişletebiliriz. bir kere üç üç, dört kere üç on iki. Bu da üç bölü on iki oldu. Bu da dört bölü on iki. En büyüğü sekiz bölü on iki büyüktür dört bölü on ikiden, o da büyüktür üç bölü sekizden, üç bölü on ikiden özür dilerim. üç bölü on ikiden diyebiliriz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde söylemiş olduk. sekiz bölü on iki dediğimiz e, aslında iki bölü üç. Bunu e, onu da bilelim arkadaşlar. Son olarak bunu beş, iki ve on paydalarını on yapabiliriz ikisinin de. iki bölü beş iki ile genişletilir. dört bölü iki kere iki dört, iki kere beş on. bir bölü iki, bir bölü iki beş ile genişletilir. Paydasını on yapmak için beş kere bir beş, beş kere iki on. Diğeri zaten sekiz bölü on. Bu sefer en küçüğünü yazalım. dört bölü on küçüktür beş bölü ondan. O da küçüktür sekiz bölü ondan. Ee, o halde dört bölü on kimdi? iki bölü beş küçüktür. beş bölü on kimdi? bir bölü iki. O da küçüktür sekiz bölü ondan. Burada sekiz bölü onu sadeleştirip dört bölü beş de yapabilirdik arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Yani bir sadeleştirme işlemine de gidebilirdik ama hepsini on yapmak daha mantıklı. on yapabiliriz arkadaşlar. Bu konumuzda bu kadar, kesirleri sıralama konusunu tamamlamış olduk.